Herkese merhabalar. Bu videoda Justis Huni Andrew Tabiti karşılaşmasını yorumlayacağım. Tabi Andrew Tabiti fazla ağır siklette maçı yok. Sadece bir karşılaşması var. Bundan dolayı pek tanıdığımız bir isim değil. Ama yine de e, knockoutçu bir isim olduğunu görebiliyoruz. yirmi bir karşılaşmasının on altısını knockoutla kazanmış. Birisinde mağlup olmuş ve knockoutla yenilmiş. Baktığımız zaman e, kime yenildiğine, Yuniel Dorticos'a e, mağlup olmuş. E, onuncu roundda knockout olarak iki bin on dokuz yılında. Ağır sikletteki karşılaşmasını da James Wilson'a karşı Jeddah'ta yaptı. E, geçen yıl James Wilson'a karşı pek önemli bir isim değil. E, ve beşinci roundda karşılaşmayı referee technical decision'la kazanmış. Şimdi e, boyuna bakacak olursak bir seksen beş boyunda ve bir doksan dört uzanma mesafesi bulunuyor. E, Beast lakabı, yani canavar. Gerçekten e, pek tanıdığımız bir isim değil. Ancak e, şunu söyleyebilirim ki e, tabi Cruiserweight'ten Heavyweight'e, yani ağır siklete çıkan boksörler e, problem yaşayabiliyor. Herkes bir Oleksandr Usyk değil kesinlikle. Bunun en büyük örneğini zaten e, geçenlerde gördük. E, Murat Gassiyev karşılaşmasını biliyorsunuz. Murat Gassiyev Otto Wallin karşısında neredeyse e, fazla bir varlık gösterememişti. E, çünkü şu açıdan benzerlik kuruyorum. Murat Gassiyev de knockoutçı bir boksördü. Andrew Tabiti de yine aynı şekilde. Yani böyle boksörler genelde e, hani yumruk gücüne güvenen isimler ve genelde de e, büyük bir oranda başarılı olamıyorlar. Diğer taraftan şimdi Justis Huni'ye gelelim. Justis Huni e, bir ara bir sakatlık geçirdi. Bir yıl ara vermişti bu iki bin yirmi bir yirmi iki arasında. Ardından e, bu Andrew Tabiti ile Haziran ayında e, falan maç yapması bekleniyordu, bekleniliyordu. Ben öyle hatırlıyorum ve yine sakatlandı ve en son karşılaşmada yirmi sekiz Ekim'e kadar e, ertelenmiş oldu ve yine neredeyse bakın bir yıl aradan sonra tekrardan ringde olacak Justis Huni. Justis Huni'yi biliyorsunuz e, kanalımızda ilk defa e, biz tanıttık zaten. Şu an yirmi dört yaşında ama iki yılını sakatlıklara verdi gerçekten. O yüzden zaten liste, listemden çıkarmıştım ben. bir doksan üç boyunda, onun da uzanma mesafesinin bir doksan dört olduğunu biliyoruz.
Dünya sıralamasında yirmi altıncı sırada, yedi karşılaşmasının dördünü knockout'la kazandı ve e, Avustralya dışında da hiç dövüşmedi, boks yapmadı. İlk defa e, zaten Amerika'da maça çıkması bekleniliyordu. Oradaki hani sakatlığından dolayı iptal olduğu için şimdi Meksika'nın Cancun şehrinde e, maça çıkacak Andrew Tabiti ile. Joseph Goodall'ı e, yenmişti iki bin yirmi iki yılında. Joseph Goodall'ı biliyorsunuz, e, o da iyi bir boksördü. Ve e, onu unanimous decision'la üç hakem kararıyla yenmişti. Ve çok da açıkçası zorlanmamıştı. bir iki roundda sadece Joseph Goodall e, güzel e, performans göstermişti. Paul Gallen'i yine tecrübeli boksör, onu da e, onuncu roundda knockout etmişti. E, bunun dışında da çok önemli e, bir isimle maç yapmadı. Andrew Tabiti de öyle çok e, aşırı iyi bir isim değil açıkçası ama yumruk gücü olan bir isim. E, yine de ben e, yorumuma gelecek olursam ben bu karşılaşmayı tabii ki de Justis Huni'nin alacağını düşünüyorum. Ama ne performansla gelecek bunu hiçbirimiz bilemeyiz. Çünkü yoğun sakatlık dönemleri geçirdi. E, performansı nispeten düşmüştür diye düşünüyorum. O eski Justis Huni yoktur. Ama yavaş yavaş e, tekrardan eski formuna kavuşacağına inanıyorum. E, bence bu karşılaşmayı unanimous decision'la üç hakem kararıyla Justis Huni kazanacaktır. Andrew Tabiti neler yapacak? E, bunu da merak ediyorum. Çünkü pek bildiğimiz bir boksör değil ama istatistiklerine bakarsak knockoutçu bir boksör. Bu boksörün hani e, cruiserweight performansı da fena değildi. O açıdan hani bilenleriniz varsa e, bu boksörle alakalı yorumlar yapabilir. Ben açıkçası fazla tanımıyorum. Bu son James Wilson karşılaşmasını da e, Jeddah'ta sanırım e, hangi alt kartta yapmıştı? Bir bakalım oraya. Evet, Oleksandr Usyk. Evet, ben de diyorum nereden hatırlıyorum. Oleksandr Usyk, e, Anthony Joshua e, karşılaşması e, burada yapılmıştı. E, ikinci maç. Onun alt kartında e, bu karşılaşmayı izlemiştik. Yani çok uzun sürmediği için ben hatırlayamadım tabii bu karşılaşmayı ama Andrew Tabiti'yi ben e, şu an çok beğenmediğimi hatırlıyorum o zaman. Zaten ağır siklette bir karşılaşması vardı söylediğimiz gibi. Evet, e, sizin bu maçla alakalı düşünceleriniz neler, onları da yorumlara yazmayı unutmayın. E, kanalımızda e, topluluk sekmesinde sizlere bilgilendirmeler yapıyoruz. Kanalımızı canlı tuttuğunuz için teşekkür ederiz.
Gerçekten Ekim ayı yoğun geçiyor. Oldukça fazla e, video paylaşıyoruz. Hani biraz daha e, belki bir şeyler ilerler diye. Bakalım, e, oylamalarınız gayet e, güzel gidiyor. Onlara da teşekkür ediyorum. E, böyle üç dört gün arayla beraber videolar paylaşacağım. Burada da yazmış olduğum gibi. Ve e, yirmi sekiz Ekim'deki Fury Ngannou gecesine kadar e, iki karşılaşmayı daha bu videodan sonra analiz edeceğiz. Ardından e, maç sonu videosu olacak. yirmi sekiz Ekim'de hem e, bu Justis Huni Andrew Tabiti maç sonu hem de Fury Ngannou alt kartındaki tüm ağır sikletlerin e, maç sonu videosunun ortak olduğu bir analiz olacak. Şimdi e, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.